Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle tığdan yapılan çok güzel bir örnek göstereceğim. Hem yapılışı çok zevkli hem de fıstıklı oya sevenler için gerçekten çok şık duran bir oya arkadaşlar. Şöyle elimin üstünde daha da net, ee, şu şekilde daha da net görünüyor arkadaşlar. Bunun yapılışını sizlere göstereceğim. Şimdi bu böyle krem rengi, hani tek renk yazmalarda veya işte iki renk yazmalarda nasıl görünüyor? Ee, o şekilde krem rengi ve mavi yaptım bunu. Şimdi ben size bu de bunun e, yeşilini yapacağım arkadaşlar. Yeşili e, acaba nasıl duracak? Hep birlikte onu da göreceğiz. Farklı bir renk e, seçeneği de sizler için sunmuş olacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Abonelikler ücretsiz ve sadece bana destek amaçlı abone olacaksınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Videolarımı beğen, beğenirseniz de sevinirim. Şimdi bir tane yeşil ipimi aldım ve bir tane bu şekilde zincirimi çektim. Şöyle arkadaşlar. Tığ battılar şu anda e, alttaki kullanmış olduğum model bezindeki tığ battı iki zincirli arkadaşlar. Şöyle hemen ilk tığ battıya şöyle sabitledim. Daha sonra bir iki tane zincir çektim ve üzerine alıp aynı yere çektiğim zincirin yanına bir tane trabzan yaptım. Sonra yine üzerine aldım. Yine aynı yere bir tane daha trabzan yaptım arkadaşlar. Zincirle birlikte şöyle üç tane e, trabzanımız oldu. Zincirle birlikte. Evet, şimdi bir tane arkadaşlar e, örümcek yapacağız. Bakın boyutu bu kadar yeterli. Şöyle. Şöyle ne çok büyük ne çok küçük bir tane örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle döndürüyorum arkadaşlar. Bakın. Ee, bu örümceğinizin dönmemesine özen gösterin arkadaşlar. Örümcek dönmesin. Döndürdüm.
Ve hemen dibine şu şekilde sabitledim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Yine çeviriyorum ve yine bakın örümceğimi dönmesine izin vermiyorum. Bakın örümcekte bu şekilde tutarak örümceği döndürmüyorum arkadaşlar. Şimdi dokuz tane zincir çektik ve bunun üzerine e, fıstık yapacağız. Küçük bir tane şöyle ilmek e, boyutu çok küçük olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şöyle on iki tane yaptık. Ee, aslında iki tane daha, on üç ve on dört, yani bu ipten de kaynaklanıyor. Ben beş tane, on beş tane normalde yapıyordum. Şimdi buraya on dört tane sığdı. Ee, zincirin üzerine on dört tane böyle alttan ilmek sıkıştırarak yaptık arkadaşlar ve bütün ilmeklerin içinden geçtim. Şimdi aşağıda beş tane zincir çekerek oluşturmuş olduğum yuvaya şöyle arada hiçbir şey yapmadan battım arkadaşlar. Bakın. Elimle de iyice sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim yine. dokuz tane zincir çektim. Yine bunun üzerine de yine fıstık yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beş tane yaptım. Şöyle on beş tane e, dolgunun zincirin üzerine ilmek attık. Şimdi hepsini şöyle tek seferde çektim ve yapmış olduğum aşağıdaki yuvanın şöyle beş tane zincir çekerek oluşturmuş olduğumuz yuvanın içine hiçbir şey arada zincir çekmeden battım ve sıkıştırdım arkadaşlar. Şimdi üçüncü fıstığı da yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın o beş tane zincir çektiğimiz yere iki tane fıstık yaptım. Şimdi bir tane de yanına yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yine on beş tane zincirin üzerine ilmeklerimizi doladık. Hepsini şöyle tek seferde çektim. Ve alttaki şu beş tane e, zincir çekerek oluşturmuş olduğumuz yuvaya batıyorum arkadaşlar. Üzerine hiçbir şey almadan bu şekilde battım. Bir tane zincir çekeceğiz burada. Şöyle iyice dibine sıkılaştırmak için bir tane zincir çektim. Bakın üç tane fıstığımızı yaptık. Şimdi bir önceki sırada yaptığımız örümceğin hemen hemen boyutunda birbirine eşit olmasına özen gösterirseniz daha güzel duracak. Bir tane örümcek yaptım. Şimdi arada kaç saymışız? bir, iki, üç, dört, beşinciye batacağız. Üzerine bir kez alıyorum ve bir, iki, üç, dört tane tığ battı atlayıp beşinciye batıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane trabzan yaptım. Hemen onun yanına bir trabzan daha yapacağım. iki, sonra bir tane daha yapacağım. üç. üç tane trabzan yaptım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bundan sonrası yine örümcek, yine fıstıklar. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ee, alt sıramız bu. Zeminimiz. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Şimdi burada ilk başta yaptığımız üç tane e, zincirle birlikte üç trabzan yapmıştık. Ortadaki trabzanın tepesine ipimi sabitleyeceğim. Şimdi yazmaya yeni başlayacak arkadaşlar da bu şekilde başlayabilirler. Daha sonra şöyle öne doğru fıstıkları şu şekilde yatırdım. Şu örümceğin üstteki iki telini alıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane şöyle sık iğne yaptım bakın. Üstteki telini aldım. Altta bir tane telini bıraktım. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve bu kez bakın şu taraftaki örümceğin üstteki iki telinden aşağıya doğru sık iğne yaparak geleceğiz. Şöyle bakın şu, şu iki teli alacağız. Üstteki iki tel. Şöyle üç tane zincir çektik ve üstteki iki telden aşağıya doğru sık iğne yaparak geleceğiz. iki, üç, dört, beş, Ah, tığım takıldı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de bu tarafına yaptım arkadaşlar. Şimdi dokuz tane de oraya yaptık. Aşağıya kadar geldik. Ve bakın buraya üç tane trabzan yapmıştık. üç trabzan yapmıştık. Ortadaki trabzana şöyle batıyorum. Şöyle arkadaşlar, ortadaki trabzana battım. Ve yine tabii ki buradan sıradan devam ederek bu şekilde modelimizi bitireceğiz. Bakın şöyle elimle de düzelteyim sizin için. Yapılışı oldukça kolay. Ve bakın yeşille de e, arkasındaki renkle birlikte gerçekten çok güzel bir model oluyor bittiği zaman. Şöyle yine yapmış olduğumu size göstereyim. Ee, buradan zaten hani şuradaki sıradan sonra hepsi aynı gelen örnek arkadaşlar. Çok güzel sıralı bir örnek. Bakın yeşili de böyle oldu. Yeşilinin e, yani yeşilin üzerine renk de çok güzel oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz bastırayım, ben bunu ütülemedim çünkü. Bu şekilde çok güzel bir model elde edeceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.